Merhabalar, bugün 15 Mayıs 2021. Pula'dayız şu anda. ACI Marina Pomer'deyiz. Bir haftadır Hırvatistan'dayız. Ve bugün bir tekne satın aldık. Bunu kendimiz için aldık. Bavaria 51 2016. Onu göstermek istiyorum size. Aslında dün geldik. Teknemizi gördük ama geldiğimizde hava çok yani 7'ye geliyordu. 7-8 gibiydi. Dolayısıyla gece bakabildik ve video çekemedim. Bugünse erken kalktım. Teknede kaldık. Teknede kalmamıza izin verdiler. Bu arada çok düzenli bir marina burası. Çekek yeri hemen arkasında. Çok büyük değil. Genelde Avusturyalılar var burada. Plakalara baktığımızda hep işte Alman, Avusturya görüyoruz. Bu Avusturya, Alman firmaların olduğu marinalarda ve şirketlerde genelde işler çok profesyonel yürüyor. Dolayısıyla rahatlıkla anlaşabiliyorsunuz. Kontratların üzerinden geçebiliyorsunuz. Teknenin her eksiğini yaptırabiliyorsunuz. Tabii ki hani reasonable olmanız lazım. Her şeyini yaptırabiliyorsunuz derken bazı detayları anlatacağım zaten yavaş yavaş. Teknemize doğru yürüyeyim. Daha videolar gelecek. Öncelikle kendi teknemi paylaşmak istedim. Bu gelişimizde Hırvatistan'a bir haftadır buradayız. Aslında birçok tekne gördük ve bu tarih itibariyle, yani 15 Mayıs 2021 itibariyle çok tabi teslim edilecek tekne yok. Sadece iki tane vardı hemen teslim tekne. Bir tanesi Dufour 410. Onu bir arkadaşımıza aldık. Sözleşmesini yaptık. Survey'ini yaptık tabii ki öncelikle. Sonra sözleşmesini yaptık. Ve işte 15-20 gün sonra işlemleri bitecek. Transferine geleceğiz. Onun haricinde bir tane de Bavaria 37 2006 var. Onu da gördük. Survey'ini yaptık. Çok temiz bir tekne. Fakat bizim arkadaşlarımız genelde 100 bin, 150 bin euro bandında ve genellikle 2010 sonrası tekne baktığı için hiçbiri ilgilenmedi. Dolayısıyla aklınızda bulunsun. Çok hızlı davranılırsa bir tane hemen teslim tekne var. Saat 7.30 burada şu an. Erken uyandım ve çok güzel bir havaya uyandım. Sizlere de hazır hava çok güzelken, hiç rüzgar yokken, ses yokken, kimse ayağa kalkmamışken şurayı biraz göstereyim istedim. Yavaş yavaş tekneme doğru gidiyorum.
Teknemiz bu. Bavaria 51 2016. Bugün bir denize çıkacağız. Denize çıktıktan sonra zaten gece bir sürü yerini kurcaladık. Bugün bir denize çıkacağız. Çarmıh bağlantılarını özellikle bir kontrol edeceğiz. Çünkü oraların tornavidayla sökülmesi gerekiyordu. Dip detay işte elektroniklerine bakacağız. Ve bir denize çıkacağız. Daha sonra da kontratımızı yapıp Türkiye'ye döneceğiz. Şöyle geçeyim tekneye doğru. Teknemizin tikleri çok iyi durumda. Dün bir hayli yağmur yağdı ve buralar ıslandı. Fakat biz içinde oturuyorduk. Hiç bir gram, bir damla su gelmedi. Gerçi şimdi bakın biraz birikmiş. Bu şekilde olabiliyor. Sunbrella A Plus zamanla alttan bu şekilde yavaş yavaş kaçırabiliyor. Bu tekne kondisyon olarak çok çok iyi durumda. Özenle bakılmış. Şöyle gideyim. Gemi zaten ufak bir gemi. Çok büyük. Gördüğünüz gibi. Teknemiz botu ve motoruyla birlikte gelecek. Iskot halatlarına kadar yenilemişler. O kadar iyi bakıyorlar ki teknelere. Herhangi bir arıza olduğunda direkt sıfırla değiştiriyorlar zaten. Hatchler vesaire hiçbir kırık çatlak hiçbir şey yok. Dreamsell'den bağlantılarında vesaire hiçbir problem yok. Arkaya doğru ark var. Çarmıh bağlantılarına baktığımızda şimdi bunun bir taktiği var. Çarmıh bağlantılarına bakmanın. Elinizle şöyle aşağı yukarı yaptığınızda eğer ki telin herhangi bir yerinde bir problem varsa bunu hissedebiliyorsunuz. Yani zamanla anlayabiliyorsunuz bunu. Tabi bu bağlantı kontrollerini yapmak için yukarıda çıkmanız gerekiyor. Çünkü iç ıstralya bağlantıları var. Oraları da tek tek çıkıp bakmanız gerekiyor. Bu tekne de bize Ekim'de teslim olacak. Şu anda geldik, gördük, beğendik. Kontratını yaptık. Kaporasını göndereceğiz bugün. Ve bu tekneyi Ekim'de teslim almak için anlaşmış olacağız.
Tertemiz bir tekne. Bu arada kontratımız da gelmiş. Yeni kontratımız. Dağınıklık için özür dileyerek teknenin içine gireyim. Bavaria 51'in içi böyle. Şurada bir kaptan masası var. Mutfağı bu şekilde. Gördüğüm kadarıyla Bavaria 51'de şunları bayağı kaliteli yapmış. Yani bunlar ağaç. Tabii ben her yerini kurcaladığım için teknenin ısrarla bağlantılarını falan açmıştım. Kapak burada. Bunların hepsini kontrol ediyoruz. Salma bağlantılarını kontrol ediyoruz. Vanaları kontrol ediyoruz. Her şeyi kontrol ediyoruz. Kıç kabin. Bayağı geniş. İki kişi çok çok rahat yatar burada. Simetrik iki tane kabin. Otopilot şu kapağın arkasında. Şurada bir tane tuvalet var. Şöyle. Vanalarına bakmak için açmıştım ben bunları. Kapatayım. Alet çantası vesairesi. Her şeyini zaten veriyorlar. Segment biraz yukarı çıktıkça işler çok daha kolaylaşıyor. Bu teknenin özelliği şu. İki tane baş kamerası var. İskele sancak arasında ki vidaları söktüğümüzde bu kabin birleşebiliyor. Yani orijinalinden baş kabinler birleşebiliyor. Burada baş kabinin tuvaleti ve duşu var. Bir güzelliği mesela Oceanis 48'lerde olmayan baş kapı tarafa doğru sadece tek kapı var. Dolayısıyla siz bu panelleri çıkardığınızda baş kabin ya burası hem giyinme odalı, şurasında giyinme odası olarak kullanıyorsunuz. Hem giyinme odalı, hem tuvaletli, hem de dev gibi bir baş kamerası olan bir yer elde etmiş oluyorsunuz. Mutfağı zaten çift. Hem burada bir tane dolap var, hem burada bir tane dolap var. Üstten doldurmalı. Şunun altında ocağımız, fırınımız vesairemiz. Her şey dört dörtlük. Oturma alanı bir hayli geniş. Salma bağlantılarını da buradan erişebiliyorsunuz. Şöyle. Motoru 75'lik. Biliyorsunuz 75 aslında 55'in turbolusu. Şu üstteki breathe valve paslanmış. O değişecek. Breathe valve çok önemli bu arada. Biliyorsunuz compression'da motorun içinde bir basınç oluşuyor özellikle dizellerde. Bu basıncı atmak için şu breathe valve kullanılıyor. Aynı zamanda bu breathe valve'in yağ gelirse diye Şöyle turboya doğru bir geçişi var. Şu aradaki boru turbo geçişi. Yani turboya yağ geçişi. Durum böyle. AGM bataryası var. Yani teknede normalde bunlar lead asit olabilir ama bunu bile AGM kullanmışlar. Evet, durum budur. Sormak istediğiniz bir şey olursa beni arayabilirsiniz ya da yoruma yazabilirsiniz. Bu arada şöyle bir şey geldi aklıma. Bunun elektronikleri Garmin ama bu Garmin'ler de değişecek. Çünkü çok su oluyormuş bu modeller. Çok bozuluyormuş. Dolayısıyla bunların hepsini değiştirip verecek bu firma. Görüşmek üzere.